Yola devam. Motorun üstüne oturunca çıkaramıyoruz kumdan. O yüzden ayakta süreceğiz gene.
Çıkardın mı?
<laughs> Yok. Öttü ve hatırlattı. Şuradan çıkarttı mı tamam. Oturunca hiç gitmiyor. Ayağa kalkmak gerekiyor. Şimdi termal diye bir yer varmış. Orayı göreceğiz. Sonra bir şelale varmış sanırım. Oraya gideceğiz. Oradan da belki bir Bursa yaparız. En son Yalova'dan yine feribotta dönüş var. Şu doğaya bakar mısınız ya? Çok güzel. Arabayla böyle tadı çıkmıyor işte ya. İ- İki teker başka.
Köpekler var. Gidelim mi gitmeyelim mi?
Oradan mı geçeceğiz?
He.
Geçelim ya. Anam küçük köpekmiş şunlar zaten.
Direkt girdi şu an.
Şu ne?
Ha?
Orada yaptığın neydi?
Hangisi? El freni.
El freni mi?
He.
Ciddi misin?
Valla.
Yok, ben bilmiyordum onu.
Geri kaçmasın diye.
<laughs> Çok iyiymiş.
Kanka bunda viteste bırakma şansın yok ya.
P C X'te falan var mı? Yok.
He?
P C X'te yok değil mi o?
Bunda da var.
Allah Allah.
Afrika Twin'de var.
İyiymiş. Aynı Silifke virajları gibi ya. Tabi orası bayağı dardı, böyle geniş değil de. Sol tarafta deniz çok güzel. Seviyorum böyle yolları. Sabahtan beri seksen beş kilometre yol yapmışız. Depomuz fulldü. Bakalım nereye kadar düşüreceğiz. Baksana viraj şeyde ölüyor ya, bayırlarda ölüyor. Superlight iki yüz bu kadar düşmüyordu. Gene de güzel be. Rodajımız bitti ya, mutluyum. Alıştım motora.
Şöyle bir göstereyim manzarayı size. Atatürk Köşkü Termal diyor. Oraya gideceğiz şimdi. Sonra bir şelaleye yürüyeceğiz. Sonra Bursa yolcusuyuz. Maşallah. Aynısına basınca kapanıyor.
Tamam.
Vites şurada ileride biraz. Başta garip gelebilir.
Bir aşağı beş yukarı mı?
Aynen.
Tamam. O güzel.
Evet. Dio ile biraz devam edelim mi? Superlight'ı verip Dio mu alsam diyordum. O yüzden bir tadına bakalım şöyle. Superlight'ın selesi daha yumuşak buna göre. Ayna açıları güzel. Güzel gösteriyor. Start stop var. El freni varmış, ben bilmiyordum. P C X'te de varmış. Demek ki incelerken atlamışım ben onu. Ben hatırlamıyorum öyle bir şey. İbre yüz kırk gösteriyor. yüz yüz on arası maksimum görüyor. yüz onda kesiciye giriyor galiba. Onun dışında Superlight'tan daha hızlı gidiyor. Birlikte sürüşte bu genelde daha önde oluyor açıkçası. Benim motor da güzel duruyormuş. Arkadan bakınca severim öyle kendi motorumu izlemeyi. Frenler de güzel çalışıyor. Bir arkaya oturunca böyle spor sürüş oluyor. <laughs> Bunda da yapmazsam olmazdı. Yatık sürüyorsunuz o zaman. Denemiş olayım da böyle almayı düşünürsem falan bana şey olsun. Kurye arkadaşlar çok rahat kullanıyordur bunu ya. Güzelmiş valla. Sevdim. Şehir içinde çok pratik olur bu. Kolları hiç kasmıyorsun zaten. Rahat rahat sürülüyor. Bakalım Superlight buraya çıkabilecek mi? Bu bayırda sürmek isterdim. Hiç bu kadar dik çıkmadım ben daha önce. Ben daha ağırım. Harun'un kullanması iyi oldu ona. <laughs> Ben de çekmeyebilirdi. Çok hafif bir motosiklet ya. Genel olarak sevdim. Gazı açınca bayırda Superlight gibi gidiyor. Yani bak kırk mesela şu an full gaz. Minik minik hızlanıyor. elliyi geçemeyecek gözüküyor. Bayır devam ediyor çünkü. Ayna açıları güzel. Gayet güzel. Kullanımı kolay. Bacakların boşta olması farklı geliyor insana scooter'a alışkın değilseniz. Ben özlemişim o duyguyu. Rahat geldi açıkçası. Vites derdin yok ya, o güzel. Şu an bu bayırlarda Harun bir iki bir iki yapıp duruyordur. Ee, bense mesela rahat rahat gidiyorum şu an. Vites anlamında tabii, yoksa Superlight'ın selesi daha rahat.
Vites yordu değil mi en çok?
Vites o ayak biraz daha aşağı alınırsa güzel olur ya. Onun bir şeyi vardır illaki.
Evet.
Ayaklık yukarıda altına sokamıyorsun.
Hı hı.
Üstten atıyorsun da altına soktuğun zaman şöyle bir girmek istiyor.
Evet evet.
Güzel ama ya koltuğu moltuğu rahat.
Evet, seninki sert geldi bir tık bana.
Sert sert.
Bundan sonra.
Sıkı.
Hı hı. Bu da çok rahat geldi şimdi ya ondan sonra. Vallahi bak. Alışmanın da etkisi tabi ama. Yine de. Oo, hadi bakalım çıkabilecek miyiz? Çok merak ediyordum böyle yerlere. Oo. İkiyi de gördük. Güzel. Hareket halindeyken bu tip bayırlarda sıkıntı olmuyor. Durursan sıkıntı ama kalkması. Vites düşürürken gazı hiç bırakmadan düşürmek çok keyifli. Bayıldım bu hissiyata.
Nasıl yolu?
Çok güzel.
Buraları çıkıyorsa her yeri çıkar kanka.
<laughs> Ya hareket halindeyken gitmesi sıkıntı değil. Durursan sorun oluyor.
Ayı.